Herkese merhabalar. Yeni bir Yurt Dışı Piyasalar Podcast'ına hoş geldiniz. Bu podcast'te biraz FED politikaları, endeks beklentileri, biraz beğendiğimiz hisseleri, emtia tarafında da petrolü konuşacağız. Öncelikle Fed'le başlayalım. Fed son toplantısında verdiği güvercin mesajlarla aslında geçmişte Fed put olarak adlandırdığımız piyasalarda olası bir çalkantıda Fed'in para politikaları ile risk alan yatırımcılara destek olacağı beklentilerini ifade eden terimi tekrar gündeme getirdi. Son iki ayda kıpırdanan enflasyon emarelerine, istihdam ve ücretlerdeki dirençli görüntüye ve ekonominin güçlü performansına rağmen faiz indirim beklentilerinden Fed geri adım atmadı ve bu sene için 3 faiz indirim beklentisini korudu. Burada büyümeyi güçlü tutmak ve yumuşak inişi gerçekleştirmek için enflasyonda bir miktar kıpırdanmanın tolere edilebileceği mesajı verilmiş oldu. Bu da özellikle hisse senetleri gibi riskli varlıklar için ideal bir yatırım ortamı anlamına geliyor. Bir tarafta güçlü ekonomik büyüme ve bunun şirket karlarına yansıması, diğer tarafta Fed'in faiz indirim beklentilerini canlı tutmasıyla beraber gerileyen faizlerin sermaye maliyetlerini aşağı çekmesi ve çarpanlarda yaşanan genişleme ve hisselerin bir enflasyon hedge'i olması dolayısıyla bir miktar yüksek enflasyonun aslında bu varlık sınıfına olumlu katkısı hep hisse senetleri için pozitif dinamikler. Dolayısıyla yatırım ortamı anlamında olumlu bir yatırım ortamı ortaya çıkmış durumda. Son dönemde pahalı ve aşırı alım seviyelerine gelen ve doygunluğa ulaşan ve bir anlamda artık o korlaşan hisse senetlerinin ateşini Fed yeniden körüklemiş oldu. Ve geçtiğimiz hafta S&P 500 senenin en iyi haftalık performansını gösterdi. Burada teknoloji güçlü performans gösterirken uzun zamandan sonra ilk defa diğer sektörlerin de döngüsel alanların da ralliye katılımını gördük ki bu rallinin az sayıda hisseyle gitmesinden oluşan kırılganlığı bir miktar azalttı ve yükselişlerin genele yayılmasına yol açtı. Dolayısıyla bu aslında olumlu bir faktördü. Peki bu noktada ne yapalım? Endeksler oldukça güçlü performans göstermiş durumdalar.
geçtiğimiz Eylül ayından bu yana, Eylül demeyelim, geçtiğimiz aslında Kasım ayından bu yana, Kasım'la başlayan, Ekim sonuyla başlayan rally 4 aydır devam ediyor ve bu sene başından bu yana da yine güçlü performanslar var. Burada tabii ki Aralık ayıyla başlayan, sonrasında da devam eden Fed'in olumlu piyasaları destekleyen açıklamaları ve güvercin tondaki yaklaşımı, şirket karlarının güçlü gelmesi ve yapay zeka dinamiklerinin, yapay zekanın özellikle teknoloji hisselerinin büyümesine olan katkısının önemli etkisi var. Bu noktada biraz daha son gelen Fed açıklamaları sonrasında Fed'le savaşla mottosu biraz daha sık akıllara geliyor. Dolayısıyla burada core pozisyonların tutulması, yani core pozisyonlar olarak sürekli bahsettiğimiz işte mega cap teknoloji tarafında seçilmiş hisselerin tercih edilmesi, Nvidia, Google, Microsoft ve Amazon bizim buradaki tercihlerimiz. Altın ve bakır madeni şirketlerinin, yani burada gerçekten değer hissesi haline gelmiş şirketler bulunuyor. Artı hem altında hem bakırda yukarı yönlü bir hareket beklediğimiz için bu taraftaki şirketleri öneriyoruz. Enerji tarafında da oldukça ucuzlamış ve yüksek temettü veren hisseler var. Dolayısıyla pozisyonların biraz bu alanlara yoğunlaştırılması, buraya tabii sağlık hisselerini de katabiliriz. Ve döngüsel hisselerde biraz daha dikkatli olunmasını öneriyoruz. Her ne kadar Fed piyasanın arkasında olduğu sinyallerini vermiş olsa da burada tabii bir miktar yine nakit tutulması ve dikkatli olunması ve önümüzdeki dönemde %5 ila 7 arasında bir düzeltmenin gelebileceğini yatırımcıların akıllarından çıkarmamaları gerekiyor. Daha sonrasında muhtemelen yaz aylarında ve Fed'in ilk faiz indirimi sonrasında biraz daha satış baskısının daha ağırlıklı olduğu bir düzeltme, daha sert bir düzeltme görme ihtimalimiz var. Dolayısıyla biraz önce teknoloji hisseleri dedik. Burada biz bir süredir Apple ve Tesla'nın geride kalabileceğini düşünüyoruz. Çünkü bu hisselere yönelik çok fazla yorum ve soru geliyor. Nvidia, Amazon, Microsoft, Google'ı ön plana çıkardığımızdan bahsettik. Burada teknoloji tarafında geçtiğimiz hafta gelen bilançolardan bir tanesi oldukça ilgimizi çekti. O da Micron bilançosuydu.
Görünüşe göre yapay zeka rüzgarını ciddi şekilde arkasına almaya başlayacak şirketlerden bir tanesi de Micron olacak gibi duruyor. Global bazda en büyük hafıza çipleri üreticilerinden bir tanesi Micron. Ve çipleri birçok elektronik cihaz da dahil olmak üzere birçok elektronik cihazda dahili ve harici olarak kullanılabiliyor. Ve Micron'un faaliyet gösterdiği hafıza çipleri alanı aslında çip sektörü içinde de son derece döngüsel ve talebin çok hızlı değiştiği ve bir anda tedarik zinciri içerisinde yüksek miktarda stok birikiminin yaşanabildiği bir alan. Dolayısıyla geçmişte de şirkette ani sıçramalara, büyümedeki ani artışa yatırımcılar biraz temkinli yaklaşabiliyorlar ve şirketin değerleme çarpanları da buna göre bir miktar iskontolu işlem görüyordu. Ama son bilançosunda yatırımcıları şaşırtan burada belki de yapay zekadan gelen taleple beraber biraz daha seküler bir büyüme alanına doğru gidiyor olabilir beklentileri ve soru işaretleri doğurdu Micron'da. Şirket beklentilerden oldukça iyi net kar ve satış rakamı açıkladı. Top line'da satışlarda %58 civarında bir büyüme vardı ve önümüzdeki çeyrek içinde %76 satış büyümesi projeksiyonu verdi. Burada özellikle veri merkezlerinde sıkça kullanılan High Bandwidth Memory olarak bilinen HBM çiplerine talepte ciddi bir patlama var gibi duruyor ve 2024 ve büyük ölçüde 2025 kapasitelerini şirket doldurduğundan bahsetti. Dolayısıyla burada önümüzdeki dönemde veri merkezlerinden biraz daha bilgisayarlara ve telefonlara kaymaya başladığı zaman yapay zeka uygulamaları burada da ciddi bir memory kapasitesine ihtiyaç duyulacağını belirtti. Bu noktada yavaş yavaş artık burası biraz daha yapay zeka uygulamalarının etkisiyle daha uzun süreli bir büyüme yaşayabilecek bir alan olmaya başlayacaksa Micron için bu bilançoda bir kırılma noktası olabilir. Dolayısıyla biz hisseyi yakından takip ediyoruz ve önümüzdeki dönemde makul seviyelere, belki 100-110 dolar bandına doğru geri çekilmelerinde uzun vadeli yatırımcılar için bir alım fırsatı doğurabileceğini düşünüyoruz. Hisse senetleri tarafından biraz emtiaya geçersek, emtiada özellikle petrolde yukarı yönlü bir hareketlenme var. Burada sene başından bu yana bizim beklentimiz 70-90 dolar bandında emtianın hareket etmesiydi. Sene başında da bu bölgenin alt bantına doğru çekilmişti petrol fiyatları. Ama burada güçlü ekonomik aktiviteyle beraber talebin de güçlü kalması, Amerika'da petrol büyümesinin, petrol üretim büyümesinin yavaşlaması, hatırlanacağı üzere Amerika şu an Dünyada en çok petrol üreten ülke. OPEC'in sıkı duruşunun devam etmesi ve petrolün arz sıkıntılarında özellikle Orta Doğu'da sıkıntılara neden olabilecek jeopolitik gerilimin sürmesi hem İsrail hem Rusya tarafında. Bunların hepsi fiyatlara destek oluyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde son Rusya'da yaşanan saldırılar sonrasında jeopolitik gerilimlerin bir miktar daha tırmanabileceği düşüncesi de petrolde risk primini biraz arttırıyor. Bu dinamiklerin devam etmesiyle beraber yavaş yavaş da artık bahar ve yaz aylarına giriyoruz. Bahar ayları, özellikle yaz ayları driving season dediğimiz Amerika'da araba kullanımının, petrol tüketiminin arttığı bir sezon. Burada henüz konuşmuyoruz ama Çin'den gelebilecek beklenti üzerinde bir talep artışı veya oradaki ekonomideki bir canlanma petrol talebine olumlu yansıyabilir. Aynı zamanda Fed'in faiz indirimleri konusundaki kararlı tutumu da tüm emtiaya olumlu yansıyan bir dinamik. Son dönemde teknik anlamda da petrolde Golden Cross dediğimiz 50 günlük ortalamanın 200 günlük ortalamayı geçmesiyle beraber, geçmeye yaklaşmasıyla beraber burada da bir momentum hızlanabilir. Dolayısıyla petrol 70'ten 80 dolara hızlı bir şekilde geldi. Burada bir miktar konsolide oluyor ama bir sonraki hareket yine önümüzdeki haftalarda yukarı yönlü olabilir. Buna da bize göre dikkat etmek gerekiyor. Bu haftalık bizden bu kadar diyelim. Önümüzdeki haftalarda tekrar görüşmek üzere.